Casinoda kimlerle dans ediyorsunuz? Gerçek şok edecek. Sevgili dostlar, sizce kazinolar en çok hangi tür oyuncuları sever? Ben size kendi cevabımı söyleyeyim. Oyunların nasıl çalıştığını bilmeyen, araştırmayan, eğitimsiz oyuncuları. Neden böyle dediğimi sizlere az sonra açıklayacağım. Başlamadan önce bir hatırlatma. Biraz sonra ekrana gelecek olan uyarı yazısındaki koşullara uygun değilseniz lütfen videodan çıkın ve unutmayın, kumarla ilgili en garanti taktik hiç oynamamaktır. Casinolar neden bazı oyuncuları sevmezler? Sizce acaba casino endüstrisi slot makinelerinin nasıl çalıştıklarını, slotların ve çeşitli oyunların geri verme oranlarını neden sır gibi saklıyorlardır? Amaçları nedir? Neden bu konularda bu kadar ketumlar? Neden mesela slotlarda tepede dolan üç adet küplerin ve benzerinin bir illüzyon, yani göz boyama olduğunu söylemezler? Sevgili dostlar, söylemez, anlatmaz ve açıklamazlar. Çünkü bu konuda eğitimsiz oyuncular ne olup bittiğinin farkında olmayarak bu oyunlara kendilerini çok daha fazla kaptırıp oynuyor, bahislerini yerli yersiz arttırıyorlar ve bu da kazinolar için daha fazla kazanç anlamına geliyor. Bu eğitimsizliğe bir de ilaveten alkollü içecekler, çekici çalışanlar ve arka plandaki müzik eklenince oyuncular oyunlara kendilerini daha çok kaptırıyorlar ve hesapsız kitapsız oynama eğilimleri artıyor. Bakın kazinolarda saat yok, günün neresinde olduğunuzu anlayabileceğiniz pencereler de yok. Hiçbiri yok ki her şeyi unutup oynamaya devam edebilirsiniz. Demek ki neymiş? Eğer casino ağzını sıkı tutup konuşmazsa kazinonun kazancı artıyormuş, değil mi? İşte sevgili dostlar, ben bu videoları bu yüzden yapıyorum. Cebinize faydam olsun diye. Mesela kazinolar neden oyuncu kartlarının ne işe yaradığı konusuna daha açık davranmazlar? Neden bu kartları oyunculara verirken bir küçücük sayfa açıklamayı da kartla birlikte vermezler, değil mi? Az evvel söylediğimi tekrar ediyorum. Ana sebep kazinoların kendilerini eğitmeyen oyunculardan eğitimli oyunculara oranla çok daha fazla para kazanmalarıdır. Nokta. Sevgili dostlar, kazinoda oynarken yalnızsınız. Kendi kararlarınızı kendiniz doğru biçimde vermek zorundasınız ve yanlış her kararınız zararla sonuçlanır. Yalnızsınız derken şunu kastediyorum. Siz oynarken kazinonun bir elemanı sizin elinizi tutup oynama veya bu slotta yukarıdaki üç küpü takip etme, onların hiçbir anlamı yok. Veya bu slot dört bin liranı yuttu, bu dört bini geri alamazsın, artık bu slota daha fazla para yedirme demiyor. Evet, kazinolar sizi düşünmezler. Para kazanmak için bu kazinoyu açmışlardır. Var olmalarının sebebi de budur. Dolayısıyla da bütün risk bizim omuzlarımızdadır ve bizim de illa bu oyunları oynayacaksak mümkün olduğu kadar bu konuda eğitimli olmamız gerekiyor.